Saygıdeğer halkımız, Bakırköy direnişimizin iki yüz kırk dördüncü haftasında kanun hükmünde kararnamelerle bizlerden çalınan haklarımızı talep etmek için yine meydanlardayız ve sizleri bilgilendirme faaliyetlerimize devam ediyoruz. Saygıdeğer halkımız, baskıcı otoriter ve tek adam rejimleri yalnızca paralarınızı çalmakla kalmazlar. Canınızı da çalabilirler, malınızı da çalabilirler, hakkınızı da çalabilirler, özgürlüğünüzü de çalabilirler, işinizi de çalabilirler, hayatınızı da çalabilirler. Hatta çoğu zaman bütün bunlar da yetmez, hayallerinizi bile çalabilirler. Bu hak ve hukuk gaspçısı harami rejimler bir yandan bütün bunları yaparken, diğer yandan da devletin hazinesinde sizlerden toplanan vergilerle biriken ve de gerçekte sizlere ait olan mali kaynakların küçük bir kısmını sizlere geri vermeleri gerektiğinde, sanki kendi babalarının çiftliğinden servet bağışlıyorlarmış gibi biz de sizlerin onlara minnettar kalmanızı beklerler. Bu haramiler zaten size ait olanları ve de sizin hakkınız olanları sizleri geri, verir, geri verirken, eğer sizlerin onlara yeterince minnettarlık göstermediğinizi düşünürlerse, bizler bir de sizi nankör olmakla da suçlayabilirler. Oysa ki ger- gerçekte sizlerin sırtın, sırtından geçinen, sizlerin sayesinde kazandıkları nimetlere nankörlük edenler de bu açgözlü haramilerin ta kendileridir. Bu haramiler gerçekle, gerçekte sizlerden gasp ettikleri şeylerle bir yandan saltanat sürerken, diğer yandan da sizleri kıymet bilme, bil, bilmezlikle de suçlayabiliyorlar. Ve de yaptıkları bu aslında gerçek bir nimet azgınlığıdır. Nasıl mı? Yediğimiz ekmekten, giydiğimiz elbiseden, ayağımızdaki ayakkabıdan, evimizdeki eşyadan, bindiğimiz araçlardan, kullandığımız elektrikten, sudan, gazdan, cebimizdeki telefondan, içtiğimiz sigaradan, yediğimiz yiyeceklerden ve kullandığımız her türlü üretim, tüketim ve hizmet araçlarından toplanan bilimum vergiler devletin hazinesinde biriktirilir. Hazinede, hazinede biriken bu kaynakların bizlere kamu hizmetleri olarak, yani yol, su, elektrik, eğitim, sağlık, güvenlik, ulaşım, haberleşme hizmetleri ve de ihtiyaç sahipleri için sosyal güvenlik yardımları olarak geri, geri döndürülmesi gerekmektedir.
Diğer taraftan bizden vergiler ve harçlar yoluyla toplanan paralarımızın bizlere kamu hizmetleri yoluyla geri iadesi, devlet denilen yapının, onun tüm kurumlarının ve oralarda çalışanların en temel görevleridir. Ancak açgözlü iktidar mensupları toplumun çoğunluğunun bilinçsizliğinden yararlanarak kendileri devlet hazinedeki paraların asıl, asıl sahibi, hatta devletin bile sahibi, seçkin krallar. Bizler ise onların himmetlerine veya sadakalarına muhtaç zavallı marabalar gibi görerek veya göstererek bizim paralarımızla bizlere dilenci muamelesi yapabilmektedirler. Oysa ki unutmayın sayın halkımız, o yeryüzü tanrıları gibi aramızda dolaşan iktidar sahipleri var ya, işte onlar gerçekle, gerçekte sizlerden bizlerden toplanan vergilerle maaşlarını, yolluklarını, iaşelerini ve ibadeler, ibadetlerini alarak geçimlerini sağlıyorlar ve bizlerden gasp ettikleriyle saltanatlarını sürdürüyorlar. Sizlerden ve bizlerden toplanan vergilerle milyarlık makam araçlarına binip bizlere hava atabiliyorlar. Hatta kendilerine milyar dolarlık saraylar, hanlar, hamamlar, uçaklar, yatlar ve gemiler dahi yaptırabiliyorlar. Siyasal iktidar sahipleri gerçekte bizlerden aldıkları nimetleri oburca yutarken, bizim paralarımızla lüks ve şatafatlı bir saltanat sürerken, bizlere gelince sanki bizim rızkımızı veren onlarmış gibi bir de utanmadan bizlere tavır yapabiliyorlar. Ve de bizleri nankörlükle bile suçlayabiliyorlar. Bütün bu haksızlıkları sorgulamaya veya itiraz etmeye kalkanlar ise baskılıyorlar ve susturmak için hapse bile atıyorlar. Saygıdeğer halkımız, lütfen bu oyunlara, bu tezgahlara, bu manipülasyonlara artık gelmeyelim. Gerçekleri iyice görelim, bilinçlenelim ve de tüm haklarımızın takipçisi olalım. Sizler yoksulluk, işsizlik, gelecek kaygısıyla mücadele ederken, siyasal iktidar sahiplerinin size, sizin paralarınızla hava atmalarına, size kendi vatanınızda parya, maraba veya dilenci muamelesi yapmalarına daha fazla rıza göstermeyelim. Artık ülke kaynaklarını ve devlet kurumlarının gücünü bizler için değil de kendi çıkarlar için kullanıp bizleri onlarla terbiye etmeye kalkanlara bu yaptıklarının yanlışlığını söylemeye ve hesap sormaya başlamanın zamanı gelmemiş midir? Bugün bu ülkede yoksulluktan intihar eden yüzlerce insan varsa, çocuğuna bir pantolon alamadığı için canına kıyan insanlar varsa, çöp bidonlarından yiyecek toplayan insanlar varsa, bütün bunların sebepleri bizlerden çalınan kaynakların, hakların, hayatların, canların, malların, iş ve özgürlüklerin peşine düşmememiz ve de hesabını sormamamızdır. Eğer bizlerden çalınanların hesabını sormazsak, tüm haklarımızı, hukukumuzu ve özgürlüklerimizi kaybetmenin yanında, K P S S'de seksen üç puan aldığı halde muhtemelen yandaşlardan olmadığı için atanması yapılmayan, bu sebeple de inşaatlarda çalışmak zorunda kaldığı için elektrik akımına kapılıp ölen öğretmen Fedai Altun gibilerin de vebali bizlerin üzerinde kalacaktır. Ayrıca kendi çocuklarımız, torunlarımız, yakınlarımız ve tüyü bitmemiş tüm yetimlerin ve de veballeri bizlerin üzerinde kalmaya devam edecek. Bugün bizlere yaşatılan tüm hak gaspları, hukuksuzluklar, sıkıntılar ve üzerimize yüklenen sessizliğinizden kaynaklı veballerden kurtulmak için hiç kimsenin bizlerden çaldıkları ile bizlere hava atmasına asla rıza göstermeyelim.
Yaşadıklarımızın müsebbibi.
Eğer bugün size dokunmuyormuş gibi görünen yılanlar daha uzun yaşamaya devam ederlerse, yarın baş edilmesi mümkün olmayan çok büyük ejderhalara dönüşüp tüm nesillerimizle birlikte sizleri de yok edebilir. K H K'lar insanlık suçudur. OHAL rejimi ve OHAL komisyonu bu ülke için bir milli güvenlik sorunudur. İşimizi ve özgürlüklerimizi geri istiyoruz. Bakırköy Direnişi. Teşekkürler.
Buradan yine bir açıklamada bulunmak istiyoruz. Bakırköy Direnişi'nin simgesi Nursel Tanrıverdi ve Selvi Polat öğretmenlerimiz ev hapsindedirler. Yine Şişli Belediyesi'nden Turan Aktaş ev hapsindedir. Ev hapsi bir insanlık suçudur. Yine Şanlıurfa'da Şenyaşar ailesinin adalet talebi ve Tunceli'de kaybolan Gülistan Doku'nun adalet talebini buradan haykırmak istiyoruz. Bu ev hapislerinin yine cezaevlerinde bulunan hasta tutsaklara mutlak surette özgürlüklerinin tanınması, otuz kırk yıldır hapishanede tek başına tek hücrede yaşayan insanlarımıza insanca yaşam koşullarının ya sağlanması ya da tahliye edilmesi gerekmektedir. Buradan Adalet Bakanlığı'na sesleniyoruz. Hasta tutsaklara özgürlük.
Açıklamamızı bu,
Açıklamamız burada bitmiştir. Teşekkür ederiz.
bu haftada sonlandırıyoruz.
Hükümet kararnamesini beklerim. Hükümetin